Lan!
<laughs> Düştü aşağı. <laughs> Evet arkadaşlar, demin önce Onur'u videoya aldım, haberi yok Onur'un. Onur videodayım. <laughs> Onur videodayım.
<laughs> Allah cezanı.
Nasıldı ama? Arkadaşlar bayağıdır tuzak videosu gelmiyordu.
Güzel.
Onun için güzel bir like istiyorum. Arkadaşlar bu tuzağı nasıl yaptım hemen söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar, bu arada 1.9'a giriyoruz. Bir dakika. Aynen. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle hop güm. Ölüyorsunuz. Ve arkadaşlar
Kanka bir daha denesene, bir daha atlasana ya.
aha tabii.
Arkadaşlar isterseniz bunu Fashion'da ormanlarda yapabilirsiniz yani.
Arkadaşlar aynen arkadaşlar, bunu şimdi size göstereceğim nasıl yapıldığını. Şimdi arkadaşlar bir Game Mode 1'e geçelim aynen.
Öncelikle yün, tabela vesaire vesaire. Lan hemen düşüyorum ya, duramıyorum orada.
<laughs> Oğlum çünkü şey var, normalde bu chest bende olmasa duramıyorsun. Ya, istediğiniz bir şey alıyorsunuz.
İşte. Şurada tabela var oğlum, kaydırıyor.
2 blok. Bekle dur. Doğru, şöyle çıkalım. Şöyle yapayım. Aynen. Şöyle geçiyoruz.
1 2 1 2 3 mü 2 mi?
Nasıl bakıyor?
Ha şöyle, tamam.
Genellikle hep arkadaşlar tek çekerdim böyle videoları. Ama Onur da Skype'de vardı. Tek çekelim dedik.
<laughs>
Ama Onur cidden bilmiyordun değil mi video çekeceğim?
Harbi bilmiyordum. Dedi gel dedi, başlayalım dedi.
Aynen, ben dedim Survivor videosu çekelim dedim.
Oğlum buraya ne yazmışsın? Arsaya bak. Asaya bak. Düzgün yazsana.
Aşağıya. Ben şeyle yazıyorum oğlum, mouse.
<laughs>
Facebook'tan alıntılı.
Sici sici.
Nasıl lan o?
<laughs> Ana bakta kaldım.
Heh, tamam.
Bak şurada durdum biliyor musun? Tam şurada durdum.
Oğlum sandığın üzerinde duramazsın ki zaten.
Bak ben saklanıyorum. Abi tam saklambaçlık. Baksana bir bana.
İşte oğlum hep build falan.
Ben geleceğim bak şimdi. Adam gelirken shit.
Dur, dur burayı kırmayacaktım.
Arkadaşlar bu arada 1.9'dayız.
Aynen. Şimdi buradan tabela.
Kanka ben niye biliyorum ki game.
Arkadaşlar demin önceki, yani buraya herhangi bir şey yazıyorsunuz işte. Şöyle. Şöyle yazıyorsunuz. Sonra buraya bir tablo.
Aynen kanka.
Shift'e basın.
<laughs>
Arkadaşlar yorum kısmına yazarsınız. Son sürümü var.
1.9.2.
1.9.2. Aynen. Çık oradan.
Aa, ben aşağı kazıyorum.
Ya çık.
Hadi. Allah belanı. Kılıçlar uzun lan.
Böyle işte.
Yoksa bana tuhaf geldi. Ha benim tekstil pack'im mi şey yoksa? Şaşırdım şu an ben.
İnşallah bulacağım böyle. Ah buldum be. Tek seferde. Ya! Ya oğlum zor buldum zaten ya. Hop bir mesaj geldi Skype'tan, özür dilerim. Skype çevrim içi olmuş, unutmuşum.
<laughs>
Hala geliyor. Bir daha yap.
Kanka öyle midir kolayı var.
Allah çarpsın atacağım serverden. Yapma.
Salak böyle daha kolay oluyor. Mal mısın?
Hayır istemiyorum. Çık çık. Ya.
<laughs> Salak geri kırıyor.
Dökeceğim Allah çarpsın ya. Ya şunu kırdırdı bana.
<laughs> Çarpmaz.
Heh tamam.
<laughs> O katayım mı?
<laughs> Sakın. Ya arkadaş normalde böyle durabiliyorsunuz ama şöyle kıralım kıralım.
Oğlum sen... Oha ne yaptın? Kanka az kalsın tabelayı kırıyordum biliyor musun?
Kırayım deme Onur. Allah çarpsın bana atarım.
<laughs> Sanki server...
Şimdi burayı kırıyorsunuz böyle. Buraya bir tane şey alıyorsunuz, sandık.
Kanka şimdi tavşan gibi zıplayacağım. Wow. Niye zıplayamıyorum? Zıplama desteğim var benim.
Böyle. Sonra buraya bir tane eşya çerçevesi. Eşya. Aynen. Şöyle.
Hadi bir kafama gel. Heh.
Şöyle hop olmadı. Hop.
Tamamdır.
Al yeni.
Kanka. Sandığa ne koyuyor?
Oğlum çık bir.
İçime giriyor. <laughs>
Vay. Ah yaptım tamam. Böyle yaparak hiç yani durmasını bile sağlayamazsınız.
Hadi içeri gel.
Böyle duramıyorsunuz.
İçimden nasıl geçti?
Ve işte böyle. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Ben bir şey diyeceğim.
Hoşçakalın.
Ben bir şey demek istiyorum.
Söyle bebeğim. Ağzına sıçtı mı köpek?
<laughs> Niye ölmüyorsun lan? Tamamdır.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve...
Bye bye.